You got no touching sign. I feel like I shouldn't run. You're picking the exit with your life.
Ben de
Picking the exit with your life. That love, addicted to love.
Beni alsana ya.
Now I gotta roll with ice. Ride or die. Ride or die. Ride or die. Fly. Know that they ride or die.
Evet. Oo, Banyekine bak. Kardeş bu ne ya? RP 100 demişsin. Hemen.
Bizi geçmiş bize Serkan abi.
Bizi geçmiş ya. Ulan adam biz bir iki aydır uğraşıyoruz bunlarla.
<laughs>
Vallahi yıkıldık ya. Ay lan ya yine var ya Pochinki olacak şimdi full ya. Ya o çocuk hep var aynen o şeyin Eren'in kardeşiymiş böyle gelip kamera böyle kafasını sallıyor oradan ya. <laughs> Pochinki'ye atlamıyorum. Atlamıyorum. George Pule. Oha ya kasmaktan var ya adam atlamadı ha. Ha kimse de görünmüyor mu aslında ha, değil mi?
Ben göremedim.
Niye havada durduk böyle ya?
Bir sola var.
Bilmiyorum ki. Nerede var?
Solu şurada. En başı aldı yani.
Ha sola. Ben solda anladım. Neyse şuradan onu darlayalım da hemen. Oha yemin ediyorum var ya kasmaktan dönmüyor ha, dönmüyor adam. Oha Furkan.
Beni alsana abi. Adam da VSS buluyor. Şansa bak. Yemin ediyorum 500 tane konteyner geziyorum. Bir tane silah çıkmıyor, adama VSS çıkıyor. Skoplu bir şey bir de. Ben safe'im abi.
Niye de denk getirdi ha? VSS normal uzaktan var ya çok zor ya.
Ya yok, yakın da hangarın oradan sıktı bana ya.
Bak dobarlan kendini bırakma ya.
Alsana abi tekrardan.
Furkan.
Silah aldım da. Bayıldım.
Silah yere bırak.
Silah almak için. Aa, mermi alamadım ha.
Yere bırak silah.
Aa. Şunu alayım.
Emir hangarın oradaymış ha. Onu bir kollasanıza.
Şurada da var bir abi.
Aynen orada da biri var. Bize gelmesin yeter. Şu arkadan bir silah bulsak. Ben şunu attım sana, şunu da attım. Zaten ancak onları bulmuşum. Al. Al merminin yarısını veriyorum. 40 tane var, 20 sana bıraktım.
Ne?
Ersin'i baymışlar.
Ya.
Tamam Ersin abi bayını baydım.
Tamam. Şunu al, şunu al Ersin. Burası boş değil mi? Ben bu tarafa doğru geldim de.
Bir baygın daha var. Bitti herhalde.
Evet, burası bitti aynen. Beyler benzin çekin. Ben benzini fulluyorum da onun için durdum. Öncelikle bir red zone'dan çıkalım.
Bu ne ya?
Bravo kardeşim, mükemmel.
Yeni gelmiştirler belki.
Aa şura. Bir tane yedi. Aa adamlar alan dışı.
Araç da geliyor. Bayıldı.
Beyler go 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 go. Alan dışı. Alan karşı. Karşıya verdi. Karşı karışır.
İki buggy.
Bize böyle şeyler verdi.
Ağaçlı bir baygın.
Hele.
Kardeşim. Biz istiyorum. Yeğenimize mermi getirmiş ya. Ersin bir şeye ihtiyacın yoktur herhalde ya. Bayağı burada var.
Abi. Güzel geçiyor ha abi.
Ha güzel güzel.
Çok güzel.
Aracımız pert oldu ya.
Araç var burada.
Beyler burada adam var.
Taze.
Ay önümüz biraz daha mı araçla gitseydik ya?
Bomba da yok. Adam yatmış.
Çok dağıldık bir sürü ceza. Hep full lan.
Lan adamlar o yatmış yere ya.
Full full.
Tamam, bunlar bitti.
Burada iki ekip vardı. İkisini aldık mı?
Aynen hepsi yere yatmış Serkan abi.
Yerde. Savaş yere dönüyor. Evet. İyi ya. Bayağı mermi. 300 tane mermim var ya. Toros var değil mi? Toros al. Toros'u devam edelim.
Aldım aldım. Önümüz geliyor araç. İndi.
Ha, adamın kafası görünüyor, body gidiyor ya.
Oo, fight burada.
Üf.
Ah Serkan abi.
Vurma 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 vurma.
Tam vurmuyor.
Bize hiç baygın var, bizi koru.
Koruyorum.
Lan hain akın, ben seni gördüm sana vurmuyorum, bana vurmuş ya.
Ben arkamıza ekip geldi de korktum.
Ben arkanızdaki adamı sıktım zaten, arkanızdakini düşürdüm.
Furkan tutsana.
Furkan alsana beni.
Bu kim Akın?
Bizim takım.
Tamam gelip şimdi vurur murur şimdi var ya görmez değil mi Serkan abi?
Hı, evet.
Beyler bu tarafı sıkmayın.
Bize doğru geliyordu valla.
Bu taraf bizden, tamam mı?
Kuş bir de. Yeleğim yok ya. Abi alan dışı sizelim ya.
Tamam, biz hain akına sıkmıyoruz ki, bize sıkıyor yazık.
Şurada adam var.
Yazıklar olsun.
Valla yemin ederim ya görmedim. Serkan abi drop alma. Araçta yer var mı ya abi? Ben de bir Eksik.
Araçta bak, bagajda var kardeşim. Gel gel şey Furkan. Furkan ezeceksin ha.
Bagaja bin Akın.
Akın bin arabanın üstüne bin.
Vay be.
Akın arabanın üstüne bin.
Abi ezilir ezilir.
Yok ezilerim ezilerim.
Şu an bin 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 bakayım ezeceğim.
<chuckles>
Amacı da o zaten. <laughs>
Yok ezilerim.
<laughs>
Gel.
Aa, şuraya bak abi.
Adamlar şurada.
Nerede?
Adam drop arkasında mıydı?
Oo.
Aynen drop arkası bir tanesi. İki kişi. Baygın.
Dayak zamanı. Oo, bu alan çok vurur.
Aynen aynen, bu alan vuracak abi. Bu alan öldürecek.
Bizi götürsene, bizi götür. Araç kimde?
Ben de gel gel gel.
Götür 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 götür.
Bunlar akınlar ya. Tamam. Adam burada yatıyor.
Benzin bastım.
Ulan tava olsaydı 4'e 4 tava yapardık ya. Akın takım tek kaldı galiba.
Ay.
Aynen. Bizi vurmasanıza.
Ne? Lan var ya.
He. Bizim takım hain ya.
Beni alsana Emir.
Akın senin adamını mı düşürdüm ben değil mi? O senin adamını düşürdüm.
Evet onlar bizim. Bir kişi var galiba sadece abi.
Son bir nerede?
Bizden aynı.
Senin ekibinde şu an kaç kişi yakın? Kaç kişi yaşıyor?
Şu an iki kişi bayıldı işte. Bunu bir tek ben kaldım.
Son bir kaldı.
Sen mi kaldın?
Alan 20 saniye.
Aynen.
O zaman son duanı et Akın.
Kaldırayım mı abi, kaldırayım.
<laughs>
Son duanı et bakayım nasıl. Evet, dua bir dua et bakayım.
Değil mi başta? Ha. Ama öyle.
<laughs> Arabaya bin Akın.
Evet son bir var bir de.
Kim kaldı?
Furkan.
Aa, Furkan. Furkan gel sana yanında gidiyoruz.
Aa o alan geliyor, alan geliyor. Devam et abi.
Aynen. Akın şey Furkan atsana arabaya. Atla üstüne. Ha. <laughs> Kaçak kil getiriyoruz ha. <laughs>
Oha ölüyorum. Lan. Adam burada bence yatıyor ya.
Bakalım.
Zıplaya zıplaya çıkar galiba.
Oha nereye atmış olabilir bu adam? Ersin görüyor musun adama?
Evini çıkar.
Ersin Yekin.
<laughs>
Hani sadece ev kaldı.
Kesin şurada ya.
Hani ev kaldı. Burada burada gördüm.
Ne ya?
Evet kardeşim.
<laughs> Akın gidiyordu az daha arada.
Ya ben hemen <laughs>
Bakın araba dursana şu uzaktan bir şey deneyeceğim. <laughs>
<laughs>
ben araçla gideyim abi, bana quick dene.
Tamam gez bakayım.
<laughs> Helal.
<laughs> Tamam gez gez bırak sen burayı. Sen devam et onu biz alırız Emir'i.
Furkan yardım ele.
Zor ya. Sürekli dönüyor ya. Beyler herkes deneyebilir.
Ne?
Quick.
Nerede düştün lan sen? Görmedim ha. Emir. Ezdiler mi seni? Ne oldu?
Arabada izledim.
Ha yedim bir tane.
Aa bir tane vurdum Serkan abi. Serkan abi sen vur.
Ha vurdu mu?
Vurdum vurdum aynen.
Araba patlayacak araba.
Ulan Akın.
Hı hı. Ah, araç.
Aldın abi.
<laughs> Araba patladı.
Ya.
Heh.
Helal.
En son araba patladı ya.
Dayak yedik ya.
Koray sizin takımda değil miydi Akın?
Yok, Koray abi girmedi ya.
Ha, işim var.
He, bir işi varmış ya.
Ne kadar çıktı diyorsun.
Kaç dedi?
Now I gotta roll with ice. Ride or die. Ride or die. Ride or die. Fly. Know that they ride or die.